Pressing, uh, creating chances and uh, fighting until the end. So very, very happy.
Harika bir kazanma şekli olduğunu söyleyebilirim. Son dakikada atılan gollerle gelen galibiyetler her zaman en iyisidir. Bugün takım ruhunu gösterdik. Soyunma odasında da bunu zaten göstermiştik. Takım ruhu çok iyiydi bugün. İyi bir hava vardı. Hak ettik galibiyeti. Takımımı çok beğendim. Maçın başından itibaren önde basan, baskı yapan ve çok fazla şans yaratan bir takımdık ve son dakikaya kadar savaştık. Galibiyetten dolayı mutluyum. Kulüp bunun için çalışıyor. Yeni oyuncular getirme konusunda kulüp çalışıyor. Evet, bugün Mustafa'nın bildiğiniz gibi sakatlığı vardı. E, Muçi ısınmada sakatlandı. O anlamda da hücum anlamında da opsiyon kaybı yaşadığımızı söyleyebilirim. Ama kulübün e, yeni oyuncular getirme konusunda da uğraş verdiğini söyleyebilirim. E, oyuncularımın tutumdan ben çok mutluyum. iki üç hafta var. Yani saha içerisinde tutuma çok mutluyum oyuncularımın gösterdiği performanstan. iki üç hafta var transfer dönemi kapanmasına. Tekrar dediğim gibi söylemek gerekirse kulübümüz bu anlamda yeni oyuncular getirme konusunda iyi bir istek gösteriyor ve geçen yıla göre daha güçlü bir kadromuz olduğunu söyleyebilirim ve yeni oyuncuların da geleceğini de düşünüyorum. Kulübümüz bu anlamda da iyi bir istek gösteriyor. Wilfred harika bir oyuncu, harika bir karakter. Premier Lig'de yıllarca top oynadı ve en iyi top çalan oyuncu istatistiklerinde hep yukarılardaydı. Ve şöyle söyleyebilirim, takımımıza ekstra bir agresyon, agresyon getiriyor. Ekstra bir savaşma ruhu getiriyor. Top kapma konusunda, yetenekleri konusunda ekstra getiriyor. Ee, ki bu da Orkun'a ve diğer oyunculara çok yardımcı oluyor. Onları oynatma konusunda, fark yaratmaları konusunda. Yani onunla, onun burada olması, Wilfred'in takımda oynaması benim için mutluluk verici bir durum. Ben Manchester United'da teknik direktörken Leicester'a karşı, ona karşı oynadım ve çok fazla maç kaybettim ben Wilfred'e karşı. Ve e, onun <clears throat> performansından dolayı çok mutluyum. Fiziksel olarak zaten daha iyi olacak. Kendisini daha da geliştirecek. Sürekli gelişmeye devam edecek. Belki bugün birinci maç olduğu için ilk maçıydı Beşiktaş'ta biliyorsunuz. Bu anlamda da belki biraz tansiyon yüksekti. Vücudunun bir anlamda o kasıldığını söyleyebiliriz ve e, kendisi çok güçlü ve e, takıma her zaman çok fazla bir e, katkıda bulunacak. Önde baskı yapmak, ön alan baskısı yapmak, evet dediğiniz gibi çok önemli. Topu ön alanda kazandığınız zaman baskıyla gole daha yakın oluyorsunuz, rakip kaleye daha yakın oluyorsunuz. Bu anlamda da bugün takımın yaptığı ön alan baskısından dolayı ben çok mutluyum. Her takım size futbolun doğasında olduğu gibi maalesef her takım size bazen e, deri, geride, derinde savunma yapmanızı da sağlay- e, zorlayacak. Bu anlamda da <clears throat> biz geride savunma yapmasını da e, öğrenip hızlı ve tempolu e, hücumlar da yapmayı bilmeliyiz. Ve dediğim gibi e, biz oyunu daha fazla kontrol etmeliyiz aslında. Bu iki işlem ikisini de daha iyi yapmalıyız. Daha iyi kontrol altında tutmalıyız oyunu. Orkun, Joao, Rafa gibi oyuncularımız fırsatlar yaratmalı. Şimdi e, Temi var. Temi ceza sahası içinde, ona da fırsatlar yaratmamız lazım hücumda. Ve e, birkaç daha getireceğimiz yeni oyuncularla da bu anlamda da gelişimi, e, güçlenmeyi sağlayacağımızı düşünüyorum. Birlikte olmamız, destek vermemiz çok önemli.
Ve savaşan bir takım görmemiz çok önemli. Şunu düşünmemiz lazım, hatırlamamız lazım. üç yıl, dört yıl öncesi gerisinde neredeydi Beşiktaş? iki yıl önce neredeydik? bir yıl önce, altı ay önce ne, neredeydik? Bunları bilmemiz lazım. Ben bugün sahadaki takımı beğendim. Sahadaki takım çünkü savaş, savaşma ruhu gösterdi, takım ruhu gösterdi. Son dakikaya kadar savaşan bir takım gördük. Gördüm. Bu bağlamda taraftarın da bu şekilde savaşan bir takım görüp destekleyeceğinden eminim. Takımı destekleyeceğinden eminim. Türkiye'ye hoş geldiniz. Çılgınca bir durum bence. Topun sahada en az altmış dakika kalması gerekiyor. Evet, buradaki durum dediğim gibi çılgınca. Çünkü e, oyuncular, biz kendi açımızdan konuşayım. İdmanlarda, antrenmanlarda oyuncular yerdeyken biz antrenmanı devam ettiriyoruz. Yatmayı, atlamayı bırakın diyorum. Biz sürekli devam etmeliyiz. Çünkü iyi futbolu geliştirmeliyiz, iyi futbolu göstermeliyiz Türkiye'de. elli dakika asla yeterli değil bir futbol maçındaki topun oyunda kalma süresi. Ve e, dediğim gibi benim oyuncularımın idmanlarda, sahada yatmaları yasak. Kendilerini yere bırakmaları yasak. Sürekli oynamaları gerekiyor, devam etmeleri gerekiyor. Diğer hocaların kendine ait bununla ilgili değerleri olabilir fakat benim kendime ait değer, değerlerim de bu konuda bu şekilde. Çok fazla çalışıyoruz aslında duran toplarda. E, hem ofansif olarak hem defansif olarak çok fazla çalışıyoruz. Ama bugün gerçekten çok kolay bir gol yedik, bunu söyleyebilirim. İyi değildik. E, ofansif olarak da kötü olduğumuzu söyleyebilirim. Yeteri kadar fırsat yaratmadık ofansif olarak da ve çok kolay bir gol yedik. Ama çok çalıştığımızı söyleyebilirim. Duran toplarda ofansifte şu özellikler çok önemli. Genel olarak hem ofansif olarak orta kalitesi, evet, oyuncunun gücü, agresif koşular, tutku, zamanlama. Biz bunları çok çalışıyoruz idmanlarda ve bu konuda geliştirmek zorundayız. Kendimizi geliştireceğiz, geliştirmek zorundayız. Geçen yıl şu örneği verebilirim. Galatasaray, şampiyon olan Galatasaray yirmi beş yirmi altı tane duran toptan gol attı. Maçı kazanamıyorsanız duran topu kazanın. Bu anlamda da ben bunun farkındayım, biliyorum ve bu konuda çalışmaya devam edeceğiz, çalışıyoruz. Oyuncu profilimize baktığınız zaman daha iyi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Oyuncularımın artık iyi bir fedakarlık göstermesi gerekiyor. Burnu mu kırılacak, kaşı mı açılacak önemli değil. Fedakarlık göstermeleri gerekiyor duran toplarda. Hem gol atma anlamında hem gol yeme anlamında.